Eski sevgilinizin yakın arkadaşınızla sevgili olsa tepkiniz ne olur? Ha? Yaz aşkları mevsim sonu bitiyor. Yaz aşkınızı nasıl kalıcı bir ilişkiye çevirirsiniz? Yazın sikmeyerek.
Ha.
Sevgilim depresyondan antidepresan kullanır. Onu nasıl iyi gelebilirim? Çok fazla mesaj atmazsan. Terk edilirken son cümleniz ne olurdu? Ciao Bella. Tartışmadan sonra susan, ara, aramayan, sormayan sevgiliye ne yapardınız?
Ne oluyor ya?
Ee, tartışmadan sonra susan, aramayan, sormayan sevgiliye ne yapardınız? Elimi sürmem. İlişkilerde mutlu olmanın yedi sırrını açıklıyorum. Açıklama. Neden aldatırız açıklıyorum. Açıklama. Kendini sevmeyen insanları sevmek neden zordur? Zordur. Bir erkeği nasıl kendime bağlarım? İple. Adım atmayı çok istiyorum ama gururum izin vermiyor.
Mami Çağrı abi takıldı ha.
Sizce ilk adımı kim atmalı? Aynı anda atın. Tanımadığım bir erkeği nasıl etkileyebilirim? Uzaktan bakarak. Bir kadın asla neye hayır diyemez? Çikolataya. İkili ilişkilerde seçici biri misiniz? Seçerim. Duygusal boşluktayken bir ilişkiye başlamak ne kadar doğru? yüzde elli.
Mami lupa düştük Mami.
Sorunlu bir ilişkiyi neden bitiremiyorum? Aptalsın. Sevgilimi yakın erkek arkadaşımla tar- tanıştırmak istedim, kavga çıkardı. Ayrılsam isabet olur mu? Tam on ikiden. Erkekler uzun bir ilişkiden çıktıktan sonra ayrılığın acısını kaçıncı gün hisseder? Altıncı gün. Ben gecenin dördü beşim sözü ne demek istemiş? Gecenin saat olarak gecenin dördü demek istemiş. Başka soru var mı bu sitede?
Var abi.
Cilt bakımı var.
Attım li- linkini. Senin kategori bura.
<laughs> Cinsel yaşam.
Cinsel yaşam.
Cinsel yaşam. Bembeyaz tertemiz bir sayfa yani benim için. <laughs>
Niye açılmadı ya bu sayfa?
Bütün soruları cevapladık oğlum. Daha ne yapayım ya? Cinsel yaşam.
Şey iple bağlıyordun abi sen.
İşler kesat gördüğünüz gibi. <laughs>
Galiba Çağrı abi interneti cortladı.
Harbiden bembeyaz abi. Bende direkt giriyor.
Senin cinsel yaşamın dolu o zaman Mami.
Oğlum ben de niye girmiyor?
Bilmiyorum.
Enter'a daha mı sert basmalıyım acaba? Siteye bunlar mı girdi lan yoksa? This service unavailable. Ya
Oğlum ne enteresan sorular var burada ya.
bir F beş atsana, giriyor mu bakalım seninki?
Yok atmasın.
Bir at, merak ettim.
Ben, ben de giriyor.
Bende niye servis kullanılamadı diyor.
Bende de girdi.
Hah girdi, şimdi girdi.
Aha geldi.
Evet. <clears throat> Ee, bencelermiş bu sorular. Eşim haftada bir defa açık video izliyor. Sebebi ne? Azıyor. <laughs> Yılan deli, yılan deliğe girdi dedi, tacize girer mi? Girer. Sabah ereksiyonu gerçekten var mı? Çok mu istekli olur erkekler sabah? Çişimiz de geliyor aynı zamanda o yüzden. Burada olup da hiç sanal yapmayan var mı? Yok. Bikini bölgesi hakkında her şey. Mastürbasyon bağımlısı mısınız? Hayır. Sevgilim bakire olduğum ve ilk onun olduğum halde bana sen bakire değilsin diyerek ayrıldı. İftira değil mi bu? İftira. Nasıl gerçek bu? Nasıl geçer bu azgınlık? otuz bir. T R T belgesel kanalında Ceylan, Ceylan cinsel organı sansürlen doğru mu bu yapılan? Ceylanlar için doğru, insanlar için yanlış. Mastürbasyon yapmaktan nasıl kurtulurum? Gerçek bir seks yaparak belki de. Sevgilim bakire olmadığım için beni terk etti. Ne yapmalıyım? Sen de hemen sikiş. Evleneceğim adam otuz yaşında, ben de yirmi altı. İlk üç ayda çocuk yaparız diyor. İstemiyorum. Ne yapabilirim? Sevişme. Sevgilim hiç mastürbasyon yapmamış. Bu normal mi? Normal. Oral seks boğaz enfeksiyonu yapar mı? Gıcık yapar. Ter kokusunda tahrik olan kadınlar varmış. Doğru mu? Fikrim yok. Bir aylık evliyiz. Seks hiç yapmadık. Ne yapmalıyız? Seks yapmalısınız. Boyun morartısı olmaması için nasıl sevişmek gerekiyor? Boyunu çok emcüklemeyeceksin. Sizce ilişkide cinsel yaşam denkliği gerekli mi? Gereksiz. Karşı tarafın rızası olmadan nude atmanın cinsel taciz suçuna girdiğini biliyor muydunuz? Biliyorduk. Anal seks hazırlığı, krem. Penis uzunluğunun ayak boyu ile ilgisi var mı? Yok. Cinsel organlarınızdan memnun musunuz? Yoksa farklı olsun ister miydiniz? Bazen safra kesem değişse güzel olur dediğim olmuştur. Ahir zaman beni çok zorluyor. Düşünce yapısı mantık çerçeveme uyan biri kalmış mıdır? Kalmıştır. on dört yaşındaki kardeşim mastürbasyon yapıyor. Nasıl bırakmasını söyleyebilirim? Söyleme. Evli, ola, evli olanların mastürbasyon yapması tuhaf mı? Değil. Mastürbasyondan zevk alamıyorum. Ne yapmalıyım? Gerçek bir sevişme. Sabah libidomu nasıl yenerim? Sevişerek. Yaptığım yanlış mı? Ne yapmış ki? Arkadaşlar mastürbasyon yaparken ezan okundu. Ben de durdum, bitmesini bekledim. Sonra devam ettim. Yaptığım yanlış mı? Çok saygılı bir hareket olmuş dostum. Gerçek. Onu gerçekten yani omuzumuzdaki meleklere mal etmişsin ya. Tövbe aşağı estağfurullah. Hani tam günah meleği notunu alıyordu. Ezan dokundu. Oh! Ezan da geldi abi. Oh derken durdun. Öbür melek bu sefer sevabını oradan yazdı. Yani hesap karışıklığı olmuş olmaz inşallah. Erotik film açıp konu konusu sarıp izleyen ben miyim? Erotik film açıp konusu sarıp izleyen ben miyim? Sensin.
Konulu film açıyormuş. Heh.
Hayır, konusu sarmış. Sensin. Mastürbasyon yapmadım ama avret yerinde sıvı akmış, meni mevi anlamıyorum hiç. Ya git bir boşal gel, ne yazdım belli olmuyor. Mastürbasyon yapmadım. He. Mastürbasyon yapmaktan vajina dudaklarım sarkmaya başladı. Ne yapmalıyım?
Ruj sür. <laughs> Erkekler neden cinselliğe bu kadar düşkün? Abazalıktan. Erkekler kendilerine nasıl cümleler kurulmasından hoşlanır? Erkeğim. Erkeklerin çoğu neden bu kadar basit? Kolay. Mastürbasyon yaptıktan sonra gusül alıyor musunuz? Müslümansan alıyorsun. Yumurtlama dönemi ne zaman? Onu yumurtlarına sor. Karım bakire değil ve bunu anlatmıyor. Ne yapabilirim? Seks yapabilirsin. Geline kırmızı kuşak bağlanması çok saçma değil mi? Çok saçma. Bana görücü gelen kişiye bakire olmadığımı nasıl söyleyeceğim? Aç göster. Havalar çok sıcak değil mi ya? Çok sıcak. Eşinin ailesiyle birlikte yaşayanlar ilişkiden sonra nasıl banyo yapıyor? Duşta yapıyorlar. Cinsel bölgede kaşıntı nasıl geçer? Kaşımayarak. Hiç kapalı bir kıza cinsellik odaklı baktınız mı? Bakmadım. <laughs> Sizce aşırı açık giyinen kızın amacı ne? Ama bayağı açık görünüyor özel bölgeleri. Seksi görünmek veya kendini iyi hissetmek olabilir. Beyler bir şey soracağım. Sor. Özel bölgeyi havalandırmak gerekiyor mu? Arada havalandır, cilalat, iç dış bakım yaptır amına koyayım. Bakire olmayan bir kız o birlikte olup evlenir misiniz? Evlenirim. Erkek arkadaşımı tenhaya çağırıyorum. Gitmem. Sizce benden cinsellik kategorisinde yönetici olur mu? Olmaz senden bir bok. Saf bakireler bakire olmayı kabul eder. Peki bakireler bakire olmayı ister mi? İster. Erkek arkadaşım kız istiyor. Bunu deneyen oldu mu? Olmadım. Erkek arkadaşım manken olmadan önce seninle ciddi düşünüyor, düşünmüyorum ama istiyorsan takılırız dedi. Siktir et hayatımdan. Her gün mastürbasyon yapıyorum, nasıl bırakırım? Yapmayarak. Sevgilisi olan birine aşık olmak. Hata. Kızlara soruyorum. Beni geç. Bir erkekle konuşunca of saatlerce kendimi alamıyorum. Neden? Abazalıktan. Merhabalar, rica etsem gerçek düşüncelerinizi alabilir miyim? Alırsın. Vajinanın mastürbasyon yüzünden bozuldu, çok mutsuzum. Bilemeyeceğim. yirmi beş yaşında görmek lazım. yirmi beş yaşında sünnet olmayan sevgilime sünnet olmasan seninle evlenmem dedim diye şu an penisi gidecek diye ağlıyor. Nasıl ikna olur? Sünnet olmamış mı yirmi beş yaşına kadar eşek? <laughs> Nasıl ikna olur? Onun penisinin gerçekte çok küçük olmadığını, biraz küçülmesinin iyi olacağını anlat. Ayrıldığım sevgilinin iş işlettiği bara intikam için başka birine gideyim mi? İlk beni Instagram'dan o çıkardı sırf sevişmedim diye. Gitme. Sizce travma geçirmiş midir? Geçirmiştir. Arkadaşlar sizce düşüncem doğru mu? Ne düşünüyorsun? Bu mastürbasyonun zevkini ve orgazmın zevkini azaltır mı? Azaltır. Odam kilitlenmiyor maalesef ve kulaklıkla hassas içerik dinliyorum yaparken aynı anda kapıyı da odaklanmalıyım çünkü ailem kapıyı ee, odan gel sana bakalım bir ya. Gel.
Evet, odam kilitlenmiyor maalesef ve kulaklıkla hassas içerik dinliyorum yaparken. Aynı anda kapıya da odaklanmalıyım çünkü ailem kapıyı çalarken gir, e, çalarken giriyor içeri, nasıl bir mantıksa. İçeride sikişiyor muyuz, sevişiyor muyuz, ne olduğu belli olmayan bir durum var. <laughs>